Defne'nin mutfağına hoş geldiniz. 15 dakikada hazırlayabileceğiniz spoonful tarifi paylaşacağım. Tarife geçelim. Uygun bir tencereye 1 litre sütümüzü ekleyelim. 300 gram şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 yumurta sarısını ekleyip çırpıyoruz. Orta ateşte kıvam alasıya kadar çırptığımız muhallebimizi 3-4 dakika dinlendiriyoruz. Bir paket kakaolu kekimizi ufak parçalara bölüyoruz. Böldüğümüz kekleri tatlı kaselerimize bölüştürüyoruz ve üstlerine bastırıyoruz. 3-4 dakika beklettiğimiz muhallebimizi üstüne ekliyoruz. Tatlımızın granajı için bir paket kremayı uygun sos tenceresine alalım. 2 paket sütlü çikolatalarımızı ekleyelim. Kısık ateşte kıvam alasıya kadar karıştıralım. Kıvam alan sosumuzu ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kaselerimize ekleyelim. Dilerseniz siz üstünü süsleyebilirsiniz. Tarifim bu kadardı. Başka tariflerde görüşmek üzere.